Namnın! Namnın! Seninle konuşmak istiyorum Namnın. Namnın! Beni duyduğunu biliyorum. Namnın! Namnın! Seni görmek istiyorum. Hadi aşağı in de biraz konuşalım. Namnın! Seninle konuşmak istiyorum Namnın. Namnın! Dinle beni. Lütfen sana her şeyi açıklamak istiyorum. Lütfen. Aşağı in bunu konuşalım. Namnın!
Git buradan. Bir daha iğrenç numaralarına kanacağımı sanma. Yaptıklarını unutamam. Aynı hataları tekrarlamam. Eğer geri döndüğümde seni burada görürsem, ilk işim polisi aramak olur.
Namnın dur. Namnın! Namnın!
Alo Tin. Bir konuda yardımını istiyorum.
Ne dedin? O iki avukat Kong'la para ve boşanma hakkında görüşmek istiyor, doğru mu duydum?
Evet efendim.
Demek öyle. Onları başından defedince kendilerine yeni bir hedef bulmuşlar. Gördün mü Kong? Sana o baba oğlun güvenilmez olduğunu defalarca söyledim.
Lütfen bağırmayı keser misin hala? Zaten kafamı toparlayamıyorum. Namna'nın ne düşündüğünü biliyorum. Benimle konuşmuyor. Ama Tin ve Tien'le görüşüyor.
Onun gibi bir kız tabii ki parayı almanın peşine düşecek. Pazarlık yapsınlar diye onları aradığına eminim. Göreceksin. Bizden bir kuruş bile almalarına müsaade etmeyeceğim. O kızın alacağı tek şey boşanma belgesi olacak.
Yeter artık hala. Namn'ın öyle biri değil. Onu yoldan çıkaranın Tin olduğundan eminim.
Demek Namnın'ı cesaretlendirenin ben olduğumu düşünüyorsun, öyle mi?
Evet. Böyle fikirleri Namna'nın kulağına ancak sizin gibi çok bilmişler fısıldar.
Eğer böyle düşünüyorsan Kong, bu Namlı'nı hiç tanımadığın anlamına gelir.
Onu çok iyi tanıyorum. Şimdi sana ve oğluna söyleyebileceğim tek bir şey var. Bu konu Namn'la benim aramda. Başka kimseyi ilgilendirmez.
Hey! Ben artık ne senin çalışanınım ne de arkadaşınım Kong. Şu anda Namnın'ın avukatıyım ben. Bu yüzden o benden ne isterse onu yaparım, anladın mı?
Bana bak Tin.
Şunu sakın unutma Kong. Namnın artık senin bildiğin o saf kız değil, tamam mı? Ve artık senin o iğrenç oyunlarına asla gelmeyecek. Hiçbir zaman seni affetmeyecek. Bana inanmıyorsan bunu yarın kendin görürsün. Hadi gidelim baba.
Git. Gerçekten gelmeyeceğinden emin misin?
Hayır, gelmeyeceğim. Çünkü kendimi tutamayıp Kongpope'u öldürmekten korkuyorum. Burada kalıp sonucu bekleyeceğim.
Peki.
Sen merak etme Pit teyze. Namnın'la ben ilgilenirim.
Thor, lütfen kızıma iyi bak.
Namna'nın işi uzadı galiba. Ben gidip bir bakayım. He?
Beklettiğim için özür dilerim.
Namnun. Ne yaparsan yap kızım. Ama sakın duygularınla hareket etmeye kalkma.
Tamam anne. Artık seni üzmeyeceğim, merak etme.
Artık hazır olduğuna göre sanırım gidebiliriz. Hadi.
İyi şanslar kızım.
Hey Kong, onu göreceğin için bu kadar heyecanlanma. Nasıl olsa gelecek.
Namnun.
Tam 2 dakika geciktin. Eğer bir daha toplantı olursa lütfen tam vaktinde gel. Değerli vaktimi senin gibi bir varoş için harcamak istemiyorum.
Üzgünüm ama benim saatime göre tam vaktinde geldim. Sizin saatiniz yanlış olmalı.
Seni...
Ratala. Namnun.
Bence hemen toplantıya geçelim. Siz de bilirsiniz, vakit nakittir derler.
Namnın senden tam olarak orada yazılanları talep ediyor. 3 madde var. İlki, Namnın'ın mal varlığı üzerindeki yetkin iptal edilecek. İkinci madde, 500 milyon bahtlık miras Namnın'a geri verilecek. Son olarak da senden bir an önce boşanmak istiyor.
Hey! Senin evinde boy aynası var mı? Sanırım doğduğundan beri aynaya bakmıyorsun. Utanmadan başkasının parasını istiyorsun. Ama şunu söylemeliyim ki bizden alacağın tek şey boşanma belgesi olacak, anladın mı?
O dediğin şey mümkün değil Ratana. Çünkü eğer Kongpope bu üç maddeyi kabul etmezse, Namnın vasiyeti gizlemekten ona dava açacak.
Saçmalama. Dava filan açamaz.
Elbette açabilir. Kongpope vasiyeti biliyordu ama bunu kasten Namnın'a söylemedi ve ayrıca bu kanuna aykırı.
Hey! Bay Vitaya, lütfen bir şeyler yapın.
Sırf babanın hatırına şu ana kadar sana karşı dava açmadık. Konu büyümesin istedik. Eğer başının derde girmesini istemiyorsan Namlı'nın taleplerini kabul edersin.
Bunu Namnun mu istiyor yoksa sen mi istiyorsun Tin? Söyle bana!
Buraya gel.
Dur, dur. Ayrılın.
Namnun. Bunu sadece Tien amca ve Tin böyle istedi diye mi yapıyorsun? Bunu bana da söyleyebilirdin. Parayı konuşabiliriz. Ne kadar istiyorsan söylemen yeterli, tamam mı? Bu yüzden bana dava açmana gerek yok.
Tek istediğim sadece para değil. Bir an önce senden boşanmak istiyorum Kong. Senin karın filan olmak istemiyorum. Senin soyadını da taşımak istemiyorum. Ayrıca kimsenin bana akıl verdiği de yok. Bütün bunları sadece kendim istiyorum. Eğer kabul etmezsen bu kadarıyla da kalmayacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.